Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oğlum, maskemi sorursanız frontman olmamı beklemeyin oğlum. Bugün sizlerle birlikte evimi tanıtacağım. Ya da tanıtmayacağım. Ben çünkü front <laughs> şaka şaka. Squid Game oynamıyoruz oğlum burada. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız. Bugün sizlerle birlikte Abdullah size şey göstereceğim. Bir tane yakın dostumu. Bakın Abdullah Reza. Kara gel güzel göstereceğim size. Aha. Ne bakıyorsun lan? Git sen. Ben, beni burada takipçilerimle bırak. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız. Çok sıkıldım ya. Siz bakmayın. Bekleyin. Bekleyin. Biraz Abdurrezzak'la konuşun. Maskemi takıyorum şurada, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Size bir dostumu göstereceğim, vili vili çeken. Yerim ya. Erim ya. Erim ya. Neredesin bu? Aha. Getirdim. Hmm. Like atın yoksa sizi bıçaklarım. Ama yine de abone olun lütfen. Ya da like. İstediğiniz yap.
Ama burkileşmeyin ha. Tamam, burkileşmeyin. Sakın. Hmm. Şaka oğlum ben. Tudix. Video sona erdi. Herkes kendisine iyi baksın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani ama boş bir video geçmesin. Bari biraz kapanış da yapalım. Bekleyin. Kapanışı da çok güzel yapalım. I like the moon, moon. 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 I like the moon. Bye. Orada böyle yaptığıma bakmayın. O bir şey değil. I like. Bye bye. Ciao. Bye.